Günaydın Mehmet Bey.
Hoş geldin Mehmet.
Mehmet, sen ben de mi olduk şimdi?
Zaman gelmedi mi sence?
Ah, zamanla sen karar veriyorsun galiba ha? Bakıyorum sevdin sen o koltuğu.
Aşağıdaki oda havasız biraz. Burada daha rahat çalışıyorum.
Ha? <laughs> E, havadar bir oda yapalım o zaman sana. Ne dersin?
Buyur sen böyle geç.
Neden?
E artık şirketin iki büyük hissedarından birisin.
Ha. Hissedar olmamla ilgili bir sıkıntı mı var Betül?
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Niye burada oturuyorsun? Buraya otursana.
Senin koltuğunda gözüm yok.
Olur mu canım? Koltuk işte. Otur gel.
Hayır. Bu sadece bir koltuk değil ki. Yönetimin en tepesini gösteren bir simge aslında.
Efendim?
Züleyha Hanım, savcı bey sizinle mutlaka görüşmek istiyormuş.
Ne görecekmiş yine?
Söylemedi efendim ama çok acil makamıma bekliyorum dedi.
Allah'ım yarabbim. İkide bir buraya gelmekten çok sıkıldım gerçekten.
Tamam dur bakalım, bu sefer başka bir meseledir. Hadi gel.
İşi gücü bıraktı benimle ilgileniyor.
Züleyha Hanım.
Evet savcı bey, bu sefer kim ne için ihbar etti beni?
Züleyha Hanım buyurun.
Savcı bey, lütfen burada söyleyin. İnanın gitmem lazım, çok işim var. Buyurun.
Züleyha Hanım lütfen içeri buyurun.
Savcı bey, meseleyi bize söylerseniz.
Peki, madem oturmak istemiyorsunuz, başınız sağ olsun.
Ne için?
Demir Bey'in cansız bedenini bulduk.
Züleyha! Savcı Bey.
Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin Akkız. Yürüyesin.
Zamanı Tengri yaşar. Kişi oğlu ölmek için türemiştir.
Ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Elbet Kaya çok iyi bir kağan olacaktır.
Köyü er meydanında baş eğdiremeyiz ama hatun eteğinde diz çöktürebiliriz. Gök Kağanlığını biz yönetiriz.
Sen sanır mısın ki amcan Balamir Yabgu'nun bu tahtta gözü yok?
Tuga'nın aklı olsaydı ondan iyi bir kağan olurdu.
Aklı yok. Aklı olsa eli yok. Eli olsa ayağı yok. Benden Kağan olur, ondan Kağan olmaz.
Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Destan yirmi üç Kasım Salı akşamı A T V'de başlıyor.